American Airlines'ta koltuk hırsızı kendisine ayrılan koltuğa doğru yaklaşık 27 sıra geriye itilmesiyle cezalandırıldı. Burada sık uçan bir yolcu tanıklık ettiği o anları paylaştı. Bu diğer yolcuları çok sevindirdi. İş için neredeyse her hafta uçakla seyahat ettiğini söyleyen bir Reddit kullanıcısı, American Airlines alt dizini altında diğer yolcuların kendisini rahatsız eden davranışlarının bir listesini paylaştı. Sürekli kendilerine ait olmayan koltuklara oturmaya çalışıyorlar, binişleri geciktiriyorlar veya düpedüz kaba davranıyorlar ifadeleriyle koltuk hırsızlarını eleştirdi. Yolcu 35B numaralı koltuğu satın alan bir kadının annesinin yanındaki 8C numaralı koltukta rahat bir şekilde oturduğunu gördüklerini açıkladı. Birkaç dakika sonra koltuğun gerçek sahibi geldi ve kadının yanlış yerde olduğunu fark etti dedi.